Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Instagram'daki işletme veya profesyonel hesabınızı nasıl kişisel, yani düz normal hesaba çevirebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk başta telefonumuzda bulunan Instagram uygulamamıza girmemiz lazım. Instagram uygulamasına girdikten sonra arkadaşlar sağ alt kısımda bulunan profil simgemizi, yani profil resmimizi tıklamamız lazım. Profil resmimizi tıklayıp profilimiz açıldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şu anda bir profesyonel hesap arkadaşlar. Yani işletme hesabı. Bu profesyonel hesabı normal düz kullanıcı hesabına çevirmek için profilimiz açıkken sağ üst kısımda bulunan 3 adet çizgiyi tıklıyoruz. 3 adet çizgiyi tıkladıktan sonra açılan sayfada aşağı doğru iniyoruz. Sonra arkadaşlar bakın içerik üretici araçları ve kontrolleri diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyoruz. Bu kısmı tıkladıktan sonra açılan sayfada alt kısımda hesap türünü değiştir diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Bu kısmı tıkladıktan sonra alt kısımda ufak bir pencere açılıyor. Bu açılan ufak pencerenin alt kısmında bulunan kişisel hesaba geçiş kısmını tıklıyorsunuz. Sonra size bir onay gibi bir metin veriyor arkadaşlar. Bunu okuyun tabii ki siz. Altta bulunan kişisel hesaba geçiş yap kısmını tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar biraz bekliyorsunuz. Biraz bekledikten sonra arkadaşlar ekrana uyarı geliyor kişisel hesaba geçiş yaptınız diye. Şimdi arkadaşlar profilimize tekrar bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi işletme hesabı gitti. Yerine normal düz kullanıcı hesabı geldi arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdim. Bu adımları uygulayarak Instagram profilinizi işletme ya da profesyonel hesaptan normal düz kullanıcı hesabına çevirebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.